Hiç yemek yok evde. Kereviz aldıydım, onu pişireyim bari.
Dedi.
Ne kereviz anneanne ya?
Ceylin, biz olanları duyduk. Yani çok geçmiş olsun. Seni aradık ama ulaşamadık. Hastanede görünmedik. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Bir emniyete gelmen gerekiyor hemen Aylin.
Ne emniyeti ya? Niye ki?
Senin bu doktor olmayan doktor var ya, bir suça karışmış olabilir. Yani Ilgaz yine başvurmak istiyor. Acil gel.
Aylin, hadi buz gibi oldu ev ya.
Ne suçu ya?
Kimle konuşuyorsun? Kızım ne oldu ya? Yine bir şey mi oldu? Kim o?
Affedersiniz memur bey. Beni çağırmışlardı da buraya ifade için.
Adınız neydi ablacığım?
Nur, Nur Aydemir. Ben biraz rahatsızdım da önceden gelemedim. Şimdi geldim. Ya e, şeyde e, bir gelin rahmetli oldu. Onun için geldim ben.
Ha, onun için geldiniz siz.
E, evet, evet. Salonun temizlikçisiyim de ben. E, Eren komiser mi, Eray komiser mi? O çağırmış, onun için geldim.
Tamam abla, ben seni Eren komiserin odasına götüreceğim. Birazdan gelir. Gel benimle.
Tamam.
Arkadaşlar, şimdi başsavcımız kısa bir açıklama yapacak. Yalnız soruları sonra alacak.
İyi mesailer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün sabah saatlerinde emniyetin önünde bir patlama gerçekleşti. Çok şükür can kaybımız yok, ağır yaralımız da yok ama patlamaya sebebiyet veren bombanın Ilgaz Savcı'nın aracına yerleştirildiği de kesinleşti. Yani henüz teröre dair bir bulgu yok ama incelemelerimiz devam ediyor.
Ilgaz Savcı daha önce tehdit aldığına dair beyanda bulunmuştu. Saldırı onunla mı ilgili? Babası Metin Kaya da yaralanmış.
Arkadaşlar, Ilgaz Savcı'nın e, soruşturduğu cinayet dosyasıyla ilgili olduğundan biz de şüpheleniyoruz ama kesin bir sonuca varmadık henüz yani. Şimdi bakın, buradan özellikle belirtiyorum. Ne bu hain saldırı, ne bu tehdit ya da yargı mensuplarının üzerine kurulacak herhangi bir baskı bizim adaleti tecelli ettirme çabamızın önüne geçemez arkadaşlar. Bu buradan böyle bilinsin. Evet, bizim mesleğimizin gereğini yapmanın önüne kimse geçemez arkadaşlar. Gereken neyse yaparız. Evet, soruları alayım.
Soruşturma ne durumda başsavcım? Ve siz e, patlamada neler yaşadınız?
Metin Kaya'nın durumu nasıl?
Sağlık durumunuz iyi mi başsavcım?
Yani her zaman arkalarını pis bırakırlar. O da o kadar pisti. Ne eksik ne fazla.
Yere düşmüş bir ilaç kapsülü olur, şişesi olur, öyle bir şey buldunuz mu?
Yok.
Ablam kurban olayım, iyi bir düşün bak. Böyle baktığında Allah Allah bu ne ola ki falan diyebileceğin hiçbir şeye rastlamadın mı?
Aa, yani bak kusmuk gibi bir şey gördüm. Onu da sildim gitti zaten.
Ay ödüm koptu Ceylin ya. Ne oldu? Niye çağırdın?
Ya niye çağıracaklar? Seni sahtekarla ilgili soru soracaklardır işte.
Ya bir sus. Peşime takıldın zaten. Bağıracağım şimdi. Neye karışmış Çetin?
Zaten onu öğrenmek için çağırdılar seni de.
Hiç bilmiyor musun bir şey?
Ekipler gerdanlığı aramaya gittiler mi?
Varmak üzeredirler savcım.
İyi güzel, hazır gitmişken damat tarafının kıyafetlerini de alsınlar. Gelini kim taşıdıysa üzerine kusmuk bulaştırma ihtimali yüksek.
Anlaşıldı savcım, ben hemen ilgileneyim.
Eren, Aylin'i de alalım. Gelmiş.
Anlaşıldı savcım.